Selamünaleyküm arkadaşlar. dokuz Ekim iki bin yirmi bir e, Cumartesi günü Yusuf Yerindeyiz. Biraz odun işimiz vardı. Odun taşıdık. Geçen gün kesmiştik. Bugün taşıdık. Emre kardeşimizin e, Yusuf Piyerinde yaptığı yer, emeğine sağlık. Çok güzel yaptı. Bugün gençlerle beraber e, biz odun taşırken onlar da geldiler. Bize e, yemek yapacağız inşallah. Evet. Şimdi öncelikle çalışan çalışan evet arkadaşlar nasılsınız? Evet, gördüğünüz gibi
Bugün de Yusuf yeri olsun dedik.
evet.
Evet. Yani şu kalabalığı herhalde bir on yılda bir yakalarız diye çekim yapalım istedik.
Evet. Evet. Evet.
Yani değil mi? YouTube'da hazır kalsın.
Aynen. Bu on bir senedir görmemişim. İsta- Yunus var aramızda.
Çekeceğim onları da. Evet.
Yakup'u görmemiştim.
Arkadaşlar.
Ha bir de Yusuf yerini özellikle çek.
Evet.
Ne hale geldiğini millet görsün. Bir tek bura var ha.
Bir Emre yapıyor, evet. Yusuf Piyerinde e, Emre'nin emeği var.
Gerçi burada bitmiş de. Burada dut var.
Evet.
Seneye burayı görün.
Yapma ya.
Oo, seneye var ya.
Şöyle modelle buraya bir dut yeniden dikmen lazım.
Yakup'cum doğrama mı yapıyorsun?
Hani sinek minek çınar
Evet efendim.
Kolay gelsin.
ağacı dikeceğim.
Teşekkür ederiz.
Çınar olur mu la burada?
Çınar şurada olur ya.
Böyle toplamışız hepsini arkadaşları.
Oraya
Değil mi?
Birlikte bir festival yapalım dedik.
Evet.
şuraya köylüm. Şöyle alttan demir var.
Nargilemiz de var arkadaşlar. Tabii ben içmiyorum. Evet.
İşte tahta şurada yat. Bu bariyer.
Merhabalar.
Merhaba Yakup'cum, hoş geldin.
Yo yo altta demir var ya, demir hani
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
tabela demirleri var ya, onlardan bunu kaynak
Evet.
Selamünaleyküm.
Bu da e, Yunuscuğumuz, e, İstanbul'daydı.
altı beton.
İki gün mü oluyor geleli Yunus? Hoş geldin. Yunus'u özlemişsinizdir görmeyenler. Şöyle, evet. Erdemciğim, sen nereye kaçıyorsun? Kaçmak yok, yakalıyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet. Aleykümselam. Yakup hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Allah razı olsun.
Evet, Hemdigil'in Yakup bizim eski Messi.
İşler nasıl?
E, Messi bile Yakup'un yanına gelemez de, su dökemez de.
Yok ya o kadar.
Yani Yakup'cuğum çok iyi futbolcudur. Çocukluğumuz köyde beraber geçti.
Eyvallah.
Tabii son yıllarda İstanbul'dayız. Ve aşçımız Murat.
Kalitemiz.
Murat kolay gele.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar canınız çekebilir. Hakkınızı helal edin. Ee, bu konuda evet.
Hakkınızı helal edin.
Ee, çalışıyoruz. Ee, yemek en doğal hakkımız. Ee, yapacak bir şey yok değil mi Muratçım?
Evet. Bu konuda yapacak bir şey yok.
İstersen şunu da yapıştır ona, biraz ateşi düşürsün.
Evet, Emre kardeşimiz e, sadece Yusuf Piyerinde tarla yapıyor. Başka yapan yok. Ee, şöyle hep gen bir burası ekili. Evet Oğuzcuğum.
Burası Oscar çöllerdeki Ee, çekim alanı.
Evet. Doğru. Çekim alanı.
Evet.
Bakın fırın da var.
Tabii. Tabii.
Evet, çekeceğim.
Yukarılar yukarılar güzel Türkçemizi bozuyorlar.
Bir market sepeti eksik, mar- market sepetini de getirmem.
Kalacık değil, kalecik.
Kalecik.
Lütfen güzel Türkçemizi bozma.
Galacuk. Bak. kırk yıllık galacuk olmaz kalecik.
Kalecik, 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 kalecik.
Hayır.
Türkçemizi bozmuyor.
He. He babam. He.
Hopalık değil, hayır.
Ki, ki, kibar yok.
Volkswagen'in <laughs> arena.
Kibar yok. Evet, fırın da var burada. Yalnız tüpümüz yok.
Hopalık da değil, Volkswagen.
Ee, ama fırın çalışır halde. Yusuf bir yerini şöyle, tabii yukarılarda kaldı. Yorulduğum için pek çıkamıyorum oraya. Şöyle Emre kardeşimizin yaptığı yeri e, göstereyim. Biberleri, kurutmaları hepsini buraya atmış. Ama e, helal olsun Emre'ye. E, geceleyin burada domuz yatıp bekliyordu kardeşimiz. Ekin de alıyor. Halen salatalığı var. E, tabii sezon sonu olduğu için salatalıklar bu şekil oluyor top halinde. Emeğine sağlık. Çok güzel yapmış. O armudun.
İyisi adamın hasarı yağı.
E, bununla ilgili bir söz vardı. Ama şu an aklıma gelmiyor. Armudun iyisini kim yer Yakup? Dayılar değil mi? Tamam. Yani sekiz tane yeğenim olduğu için dayı oluyorum. Yani. Evet, gençlerle bu gençleri bir daha böyle toplu halde göremeyiz. Bir anı olarak kalsın.
Sıcak ya.
Oo, Kovboy Murat şapka on numara olmuş. Nereden buldun?
Güneş yakıyor. Güneş yakıyor biraz.
Çok iyi.
Evet.
He kalk kalk. Tamam kalkma. Ben o tarafa geçeceğim.
Yakup, o biberi bir yana al.
Evet, Murat'la çok çalıştık, yorulduk. Ee, bayağı bir yorgunuz.
Berat, akşam çok güzel olacak ha.
Akşam da
Akşam çok güzel.
Devam ediyor.
He he.
Bu gençleri daha bulamayız abi. Böyle bir on dakika falan çekelim ki anı kalsın.
Yıllı yıllanmış yara, çoğu
Tamam da bu YouTube'a yüklenebilecek mi?
Yükleniyor.
bitti, azı kaldı.
Belki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Zeki Müren görmeyecek de belki ameli iyiyse görebilir.
Zeki Müren de bizi görecek.
Olabilir.
Ya.
Bize de şehirde doktor şehirde doktor olabilirsin ama buraya geldiğinde sana domates soydururlar.
Şehmuz kardeşimiz de e, nişanlandı. Evet, şehirde doktor olabilirsin ama
Bu daha güzel bir şey.
köye gelince böyle domates olsun ama evlenecek ya Oğuz.
Güzel oluyor.
Tabii alışması lazım.
Hazırlık, ön hazırlık tabii.
Ben mesela her gün çalışıyorum yani.
Yani ama öyle Oğuz. Evde en son sözü erkek söyler, tamam karıcığım. Doğru mu Oğuz? <laughs> Evet, Oğuz da onayladı bu durumu.
Vaz mı geçsek abi, ne diyorsun?
Yo yo, evlilik iyidir. Benim şu anki aklım olsa on beş yaşında evlenirdim.
He, iyi o zaman.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum.
Video Murat yarım kaldı video.
Hoşça kalın.
Aniden kesmiş gibi oldum.
Kesmeyelim.
Bizi gösterme de aniden kesmiş.
Devam edelim. Kesmiyorum. Evet, kesmiyorum. Devam ediyorum. altı dakika olmuş.
altı dakika mı olmuş?
Ha.
Maşallah iyi.
Tamam.
on dakikaya tamamlarız o zaman.
Yo on yapma da yedi olsun.
Olur.
Şimdi
Arkadan Takıma alışıyoruz Murat, takıma alışıyoruz.
az önce gelirken konuştuk da buraya en son ne zaman geldik diye.
Nargile dükkanı açsak millete par- para veririz ha.
Evet, ben bayağıdır olmuş yani.
Şey olarak değil mi? Toplu olarak.
He, toplu olarak.
Ben hatırlamıyorum gerçekten.
Ya piknik amaçlı daha doğrusu.
on yılı bulmuştur.
Evet.
Daha bayağı var yani.
on yılı bulmuş.
Bu bu ekip için yirmi yılda olmuştur. En son işte burada okey oyna.
on yılı bulmuştur.
Yakup buradaki çardağı kaç yılında yapmıştı?
on yılı bulmuştur. Bu arada
iki bin yedi.
iki bin altı daha eski ya.
iki bin yedi. Niye?
İşte o zaman ha.
on yılı bulmuştur.
on beş yıl.
Çünkü ben buraya gelmiştim. Buraya geldiğimde burada yeni çardak yaptık diyorlardı.
Aynen.
on beş yıl.
<laughs> Süleyman bir geldi.
Yani.
on beş yıldır buraya gelmemişiz, on beş yıl.
Dur şöyle marşı vurayım dedi. Bir vurdu acı acı.
Aynen, yıllar yalan ya.
Ama bir tanesi şey oldu ya.
on beş yıl ya. Az değil ya.
Buradan e, İstanbul'da ikamet eden Piranlı olan arkadaşımıza da selamlarımızı iletiyoruz.
<laughs>
Evet.
İstanbul'da ikamet ediyor.
İzlerse eğer. İzler.
O izliyorsa mutlaka kim olduğunu kendisi bilecektir.
Kendisi kendisi hemşire.
Tabii kardeşi devraldı.
Hemşir açıkçası.
Elyos'un birinci ustası olduğunu, en birinci her şeyde yani, her şeyde olduğunu iddia ediyor.
En birinci. En birinci. En birinci. Ustayı da göster. Usta.
Yani her şey dahil.
Evet. Ustayı da gösterelim.
Usta Piranlı.
Videoyu sonlandıralım. Evet. Usta kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kendinden bir çırak alaydın.
Çırak bana gerekmez.
Tamam.
Tek başıma yeterim.
Ben yeterim diyorsun.
Tabii.
Maşallah.
Ulan biz salça fabrikası için mi soyuyor bunları?
Ya elim elim yanmıyor artık.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum.